Şimdi yapmanız gereken şey tercih ettiğiniz web tarayıcısını açmak. Ben Chrome kullanacağım ama bu önemli değil. Sonra yapabileceğimiz şey Aether Mod Minecraft yazmak bu şekilde ve ardından CurseForge'da en üstte çıktığını görebiliriz. CurseForge, Minecraft için çeşitli modlar bulabileceğiniz bir site. Bu yüzden sayfayı açıklama kısmına kadar kaydırabilir ve bunun hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Ama bunu edinmek için yapmamız gereken şey buraya yukarıya gelip dosyaya tıklamak. Şimdi buradan aşağı inmeniz gerekiyor ve farklı mevcut dosyaları görebiliyoruz. Dikkat edilmesi gereken ana unsur oyunun sürümü ve mod yükleyicisi. Bu durumda Fabric mod yükleyicisini kullanacağız. Yani burada. Ve bundan sonra yapabileceğimiz şey sağa gitmek, 3 noktaya tıklamak ve ardından dosyayı indire tıklamak. Sadece oyunun sürümüne dikkat edin çünkü buna birazdan ihtiyacımız olacak. İndirme tamamlandıktan sonra yeni bir sekme açın ve yapmanız gereken şey Fabric Minecraft yazmak bu şekilde. Sonra Fabric'in sitesine gidebiliriz. Fabric mod yükleyicisidir. Yukarıdan indire tıklayabiliriz, ardından Windows için indire tıklayabiliriz. Eğer bir Mac kullanıyorsanız Universal Jar dosyasını indirebilirsiniz. Sonra yapabileceğimiz şey Fabric API'ye bu şekilde tıklamak, ardından burada yukarıdan dosyaya tıklamak ve sonrasında sayfayı aşağı kaydırıp doğru sürüm için aldığınızdan emin olmaktır. Yani bunu 1.21.1.1 sürümü için filtrelememiz gerekiyor bu şekilde. Sonra burada en üstte olanı görebiliyorum. Sağdaki 3 noktaya tıklayacağım ve dosyayı indire basacağım. Artık ihtiyacımız olanı indirdik. Şimdi dosya gezgininizi açın ve soldan indirilenler klasörüne gidin. Fabric yükleyicisini bulun ve bu şekilde üzerine çift tıklayın. Sonrasında sürümü seçebilirsiniz. Buna 1.21.1 sürümü için ihtiyacımız var. Ardından bu şekilde yükleye tıklayabiliriz. Bu işlem artık tamamlandı. Bunu kapatabiliriz. Şimdi yapmamız gereken şey Minecraft başlatıcısını açmak. Bu yüzden hemen açacağım. Burayı kapatabiliriz. Ardından yukarıya gidip kuruluma tıklayabiliriz. Aşağı kaydırın ve yüklediğimiz Fabric sürümünü bulmanız gerekiyor. Yani bu 1.21.1 olan. Sağdaki klasör simgesine tıklayabiliriz. Sonrasında burada aşağı kaydırıp Mods klasörünü bulabiliriz ve yapmanız gereken şey Aether modunu ve Fabric API'yi bu klasörün içine bu şekilde sürüklemek. Daha sonra bu pencereyi kapatabilir, başlatıcıya geri dönebilir, Fabric Loader'ın üzerine gelebilir ve sağda oynaya tıklayabiliriz. Minecraft'ın modifiye edilmiş bir sürümünü oynadığınızı unutmayın. Burada bu kütüphaneye ihtiyaç duyulduğuna dair bir pencereyle karşılaştım. Bu yüzden yapabileceğim şey indir ve yükleye tıklamak ve bu bizim için otomatik olarak yapılacak. Sonrasında oynaya tıklayabiliriz ve oyun başlayacak. Sabırlı olun. Sonrasında yapabileceğimiz şey tek oyunculuğa tıklamak, ardından yeni bir dünya oluşturacağım ve bunu size hızlıca göstereceğim. Aether'e erişmek için portalı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için ışık taşı gerekiyor. Tabana 4 blok koyun, ardından 4 tane daha üst üste koyun ve aynı işlemi diğer tarafta da yapın. Sonrasında hepsini bir kova suyla birleştirebilirsiniz. Sağ tıklayın ve portalı oluşturmuş olduk. İçine girin ve böylece Aether'e ışınlanacaksınız. Gördüğünüz gibi buradayız.